23. Söz 1929'da Barla'da Türkçe olarak telif edilmiştir. 23. Söz. Şu sözün iki mebhası vardır. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla muhakkak ki biz insanı en güzel bir surette yarattık. Sonra da onu en aşağı seviyeye indirdik. Ancak iman eden ve güzel işler yapanlar müstesna. Tin suresi 1. Mebhas. İmanın binler mehasininden yalnız beşini beş nokta içinde beyan ederiz. Birinci nokta. İnsan nur iman ile âlâ-i illiğine çıkar, cennete layık bir kıymet alır ve zulmet-i küfür ile esfel-i safiline düşer. Cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. Çünkü iman insanı Sani Zülcelal'ine nispet ediyor. İman bir intisaptır. Öyleyse insan iman ile insanda tezahür eden sanat-ı ilahiye ve nukuş esma-i Rabbaniye itibariyle bir kıymet alır. Küfür o nispeti kat eder. O katıdan sanat-ı Rabbaniye gizlenir. Kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur. Madde ise hem faniye, hem zaile, hem muvakkat bir hayatı hayvaniye olduğundan kıymeti hiç hükmündedir. Bu sırrı bir temsille beyan edeceğiz. Mesela insanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymetiyle sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Bazen müsavi, bazen madde daha kıymetli, bazen oluyor ki 5 kuruşluk demir gibi bir maddede 5 liralık bir sanat bulunuyor. Belki bazen antika olan bir sanat 1 milyon kıymeti aldığı halde maddesi 5 kuruşa da değmiyor. İşte böyle antika bir sanat, antikacıların çarşısına gidilse harika pişe ve pek eski hünerver sanatkarına nispet ederek o sanatkarı yad etmekle ve o sanatla teşhir edilse 1 milyon fiyatla satılır. Eğer kaba demirciler çarşısına gidilse 5 kuruşluk bir demir bahasına alınabilir. İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır ve en nazik ve nazenin bir mucize-i kudretidir ki insanı bütün esmasının cilvesine mazhar ve nakışlarına medar ve kainata bir misal-i musaggar suretinde yaratmıştır. Eğer nur iman içine girse üstündeki bütün manidar nakışlar o ışıkla okunur. Mümin şuur ile okur ve o intisapla okutur. Yani Sani Zülcelal'in masnuyum, mahlukuyum, rahmet ve keremine mazharım gibi manalarla insandaki sanat-ı Rabbaniye tezahür eder.
Demek sanine intisaptan ibaret olan iman, insandaki bütün asar-ı sanatı ishar eder. İnsanın kıymeti o sanat-ı Rabbaniye'ye göre olur ve ayne-i samedaniye itibariyledir. O halde şu ehemmiyetsiz olan insan, şu itibarla bütün mahlukat üstünde bir muhatabı ilahi ve cennete layık bir misafir Rabbani olur. Eğer kat-ı intisaptan ibaret olan küfür insanın içine girse o vakit bütün o manidar nukuşu esma-i ilahiye karanlığa düşer, okunmaz. Zira saniye unutulsa saniye müteveccih manevi cihetler de anlaşılmaz. Adeta baş aşağı düşer. O manidar âli sanatların ve manevi âli nakışların çoğu gizlenir. Belki kalan ve göz ile görünen bir kısmı ise sufli esbaba ve tabiata tesadüfe verilip nihayet sukut eder. Her biri birer parlak elmasken birer sönük şişe olurlar. Ehemmiyeti yalnız madde-i hayvaniyeye bakar. Maddenin gayesi ve meyvesi ise dediğimiz gibi kısacık bir ömürde hayvanatın en acizi ve en muhtacı ve en kederlisi olduğu bir halde yalnız cüz'i bir hayat geçirmektir. Sonra tefessüh eder gider. İşte küfür böyle mahiyeti insaniyeyi yıkar, elmastan kömüre kalbeder.